Herkese Carpe Diem kanalına merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğimiz trendyol paylaş kazandan bedava 25, 50, 75, 100 ve daha üzeri para nasıl kazanırız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi dostlarım, bildiğiniz gibi Trendyol'un yürüttüğü bir kampanya var, Paylaş Kazan. Bunun videosunu birçok kez kanalımda paylaştım. Bir tane daha kampanya geldi arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Mega Eylül 21, 22, 23 Eylül. Bunu Trendyol her Eylül'de yapıyor. Tekrar başlattı. Bunu yine hep birlikte arkadaşlar birlikte yaparak kazanacağız. Burada toplamda 3 tane kampanya var arkadaşlar. Bunlardan 2 tanesi bizi ilgilendirmiyor. Bir tanesi satıcı mağazasını paylaş kazan, diğeri beğendiğin ürünü paylaş kazan. Bunlar arkadaşlar zor ama yapmak isterseniz Trendyol'un ana sayfasına girip kampanyadan görebilirsiniz, okuyabilirsiniz detaylarını. Ben bundan sadece herkesin yaptığı ve bizim de yapacağımız koleksiyon oluştur paylaş kazan kampanyasından bahsedeceğim. Diyor ki koleksiyon oluştur paylaş kazan 21, 22, 23 Eylül tarihlerinde geçerli. Koleksiyonu oluştur ve arkadaşlarınla paylaş. Koleksiyon 25 kaydedilme ulaştığında 25 TL kazan. Koleksiyon nasıl oluşturulur ve nasıl paylaşılır onu göstereceğim. Çok detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar ve hep birlikte yapacağız dediğimiz gibi. Şöyle geri geliyorum ve Trendyol uygulamasını indirmeyen varsa Play Store'dan ücretsiz bir şekilde indiriyor. İndirdikten sonra uygulamaya giriyorsunuz. Girdikten sonra sağ alt köşede bulunan hesabıma basıyorsunuz. Bastıktan sonra eğer daha önce kaydolmadıysanız burada sizden bir Gmail ve şifre istiyor. Çok basit bir şekilde kaydoluyorsunuz ve kaydolduktan sonra giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burası önemli. Tekrar bu kısma geliyorsunuz ve sol üst köşede bulunan Trendyol cüzdanım. Bunu aktifleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kampanyadan faydalanamıyorsunuz ve paranız hesabınıza yüklenmiyor. O yüzden Trendyol cüzdanını aktifleştirmek için cep telefon numaranızı yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra devam et diyorsunuz ve SMS ile size bir kod gönderiyorlar. Kodu da girdikten sonra Trendyol cüzdanınız aktifleşiyor. Bunu yapmanız gerekiyor. Yoksa kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü daha önce denedik arkadaşlar. Birçok videosunu çektim ve daha önce kazanamayanlar vardı. Çünkü Trendyol cüzdanını aktifleştirmiyordu. O yüzden siz bu kısmı atlamadan Trendyol cüzdanınızı aktifleştirin. Peki aktifleştirdikten sonra nasıl koleksiyon oluşturacağız? Onu göstereyim. Şöyle ortada bulunan favorilerim kısmına basıyorsunuz ve buradan koleksiyonlarım kısmına geçiyorsunuz. Geçtikten sonra koleksiyon oluştur diyorsunuz. Ben buradan koleksiyonuma New 2021 ismini koyacağım. Koyduktan sonra koleksiyon oluştur diyeceğim. Ve gördüğünüz gibi favorilerim 0 ürün diyor. Alışverişe devam et diyeceğim ve Ana sayfaya geleceğim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü ürün var. Ben buradan ürünleri şimdi koleksiyonuma ekleyeceğim. Şöyle ürünün aşağısına indikten sonra koleksiyona ekle diyeceğim. Ve gördüğünüz gibi koleksiyonlarımın ismi çıktı. New 2021 ekledim. Şöyle bir tane daha ekleyeyim. Siz toplamda arkadaşlar 10 tane ürün ekleyin. Ben size göstermek için 3 tane ekleyeceğim. Şöyle bunu da ekleyelim. Toplamda 10 tane eklediğimi varsayalım. Şöyle geri gelelim ve gördüğünüz gibi New 2021 3 ürün. Şimdi arkadaşlar videonun başında dediğim gibi 25, 50, 75, 100 ve daha üzeri para nasıl kazanırız onu söylemiştim. Onu açıklayayım arkadaşlar. Siz bir hesaptan sadece 25 TL kazanabiliyorsunuz. Yani bazılarınız gidip bir hesapta toplamda işte ben 2 tane koleksiyon oluşturacağım. 2 koleksiyondan 25, 25, 50 TL kazanacağım. Değil arkadaşlar, böyle bir şey yok. Siz sadece tek hesaptan ve tek koleksiyondan 25 TL kazanıyorsunuz. O yüzden sadece bir tane koleksiyon oluşturun ve bir tane koleksiyonunuza 10 tane ürün ekleyin. Daha fazla koleksiyon oluşturmanıza gerek yok. Boşa gider. Daha fazla para kazanamazsınız. Peki nasıl 25 ve 50-75 TL kazanacaksınız? Onu anlatıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar hesabım kısmına biz giriş yaparak Gmail'e kendi telefon numaramızla Trendyol cüzdanımızı aktifleştirmiştik. Siz burada akrabalarınızın, annenizin, babanızın, ablanızın, kardeşinizin telefon numarasıyla arkadaşlar başka hesap açarak yapabilirsiniz. Şöyle hesap bilgilerime basıyorum. Buradan çıkış yapıp arkadaşlar başka, başka yeni bir tane hesap açıp oradan diyelim ki abinizin telefon numaranızı Trendyol cüzdanımı aktifleştirip ikinci hesabınızı açıyorsunuz ve ikinci hesaptan da 25 TL kazanıyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz babanıza, babanızın telefon numarasıyla Trendyol cüzdanını aktifleştiriyorsunuz. Ona da yeni bir hesap açıyorsunuz. Oradan da 25, toplamda 75 TL kazanıyorsunuz. Şöyle oluşturduk favorilerimizi. Peki bunu nasıl paylaşacağız? Şöyle gördüğünüz gibi koleksiyon kutucuğunun sağ üst köşesinde 3 tane nokta var. Buna basıyorsunuz. Bastıktan sonra koleksiyon işte paylaş var. Paylaşa bastıktan sonra burada gördüğünüz gibi istediğiniz yerde paylaşabiliyorsunuz. Ama buradan kopyalaya basıyorsunuz. Şimdi dostlarım burası önemli. Biz hep birlikte nasıl kazanacağız? Şöyle dediğim gibi toplamda 25 kaydedilme ulaştığında 25 TL kazanıyorduk. Şöyle ben Telegram kanalı arkadaşlar her videoda yaptığımız gibi bu videoda da Telegram kanalı açacağım. Telegram kanalının linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Ve toplamda her Telegram kanalına 30 kişi alacağım. Şöyle diyelim ki bu Trendyol Paylaş Kazan birinci kanal arkadaşlar. Siz buraya katıldınız. Toplamda burada benimle birlikte 30 kişi var.
Ben burada hepinizden linkinizi alacağım. Her birinizden teker teker linkinizi alacağım. Aldıktan sonra arkadaşlar ben burada bir zaman tarih belirleyeceğim ve bunu sizlerle bu kanalda paylaşacağım işte. Hepiniz zaten göreceksiniz. Ve o saatte hepiniz çevrim içi olacaksınız arkadaşlar. O günü bekleyeceksiniz. O gün çevrim içi olduğunuzda o gün başlayacağız. Ben hepinizin linkini sırayla bu kanalda paylaşacağım. Ve bu kanalda bulunan 30 kişi sırayla o linki kaydettiğinde hepimizin linki 30 kaydedilme ulaşacaktır arkadaşlar. Hep bunu yapıyorduk arkadaşlar. Eminim yine başaracağız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum ben. Videonun açıklama kısmına Trendyol gruplarını linkini koyacağım arkadaşlar. O linklere basarak Telegram'dan kanallara katılabilirsiniz arkadaşlar. Katıldığınızda ben hepinizden linkinizi alacağım. Koleksiyonların linkini aldıktan sonra kanalda size bu gruplarda yani Telegram gruplarında bir saat belirleyeceğim. Bir tarih ve saat belirleyeceğim. O tarih ve saatte hepiniz hazır olacaksınız. Hazır olduktan sonra ben sırayla teker teker linklerinizi, sizin linklerinizi paylaşacağım ve sizler o linke basarak kaydedeceksiniz. Sizler o sırayla basıp kaydettiğinizde toplamda 30 kaydedilmeye ulaşacak ve hepimiz kazanmış olacağız arkadaşlar. Ondan sonra kampanyada kazandığımız parayı yani kuponu nasıl harcarız onun videosunu da YouTube kanalında çekeceğim arkadaşlar. Eğer anlamadığınız bir şey varsa videonun yorum kısmına belirtebilirsiniz veya videonun açıklama kısmında bulunan Instagram hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.